Arkadaşlar, İtalya'da Togg'un orijinalini buldum. <laughs> Hep diyorlar ya İtalya'da yapıldı, Togg İtalya'da yapıldı diye. Evet, bu arabaya biraz benziyor. Markası neymiş bunun? DR diye bir şey yazıyor burada. Ne olduğunu anlayamadım. Böyle bir araba. Şöyle bir yandan sağından solundan göstereyim size. Evet, buradan biraz Togg'u anımsatıyor. Kapı kolları benzemiyor. Çıtalar benzemiyor. İşte jantlar biraz benziyor. Ama bu benzinli bir araba galiba ya da mazotlu. Arkadan bakalım, arkadan benziyor mu? Ne dersiniz? Togg'a benziyor değil mi? Eh işte, hafif anımsatıyor. Evet, DR Zo AP Auto. Bilmiyorum nedir markası şunu bunu. Peugeot'un bir arabasıymış. Ya da altında Peugeot'un şeyini, logosunu gördüm. Bilmiyorum Peugeot mu değil mi? Böyle bir araba işte, biraz Togg'u anımsattı bana yani. Yandan özellikle şu fotoğrafta şurada tam olarak Togg'a benziyor. Arkası benzemiyor. Biraz daha station var, uzun. Biraz daha heybetli bir araba. Togg'dan biraz daha büyük. Yukarıda cam tavanı var. Evet. Arkada köpek balığı anten var. Biraz benziyor yani bizim Togg'umuz.